Durum hep aynı. Ahmet'in ayağa kalkması bir mucizeyle olur.
Demek hiçbir umut yok.
2 senedir oğlunu muayene ederim, hiçbir gelişme yok.
Bir korkma sonucu insan nasıl kötürüm olur hala anlayamıyorum. Odada bir şey görmüş, bir hayvan mı, böcek mi? Bayılmış, ondan sonra ayağa kalkamadı biçare.
2 ay sonra bir daha uğrayın. Allah'a ısmarladık Rüstem Ağa.
Güle güle doktor.
Hayrola? Selam Rüstem Ağa.
Selam satılmış ağam.
Ahmet oğlumuz nasıl?
İyi değil. Giden doktordu, ayağa kalkması imkansız diyor.
Çok üzüldüm Rüstem Ağa. Bana kalırsa doktorlara pek inanma. Onlar her şeyi büyütürler. Bir de hocaları acıları dene. Bir okusunlar bakarsın iyi gelir.
Öyle şeylere inanmam. Hastalık tedavisi ilim işi, doktor işi.
Denemekte ne zarar var? Herhalde duymuşsundur. Arpalı köyünde Rıfkı Efendi diye bir zat var. Geçen gün böyle kötürüm birini okumuş, adam ayağa fırladığı gibi koşarak köyüne gitmiş.
Anlattılardı.
Bakarsın senin oğlunu da bir nefeste ayağa kaldırır.
Emekli aylığım bağlanmamıştı. Zor durumdaydım. Allah senden razı olsun evlat.
Senin ne derdin var Emine teyze?
Tarlamı sürdürmek için bir öküze ihtiyacım var. 10.000 lira istiyordum.
Yaz Emine teyzeye 10.000 lira. Al bakayım.
Allah senden razı olsun, tuttuğun altın olsun.
Ben de torunlarımı sünnet ettirmek istiyorum evladım.
Muhtar emmi.
Buyur Rıfkı Efendi oğlum.
Köyde ne kadar sünnetsiz çocuk varsa tespit edin. Hepsini sünnet ettirelim. Sonra köyün yollarını da yaptıracağım.
Satılmış ağa geliyor.
Selamün aleyküm Rıfkı Efendi.
Ve aleyküm selam elmacı güzeli. Yine rüşvet mi vermeye geldin?
Şimdi şu garibin derdini halledelim. Zavallı 2 senedir yürüyemiyor. Babası Rüstem Ağa senin şöhretini duymuş. Rica eder, bir okuyup üflesen.
Evet, rica etsek.
Bağışlayın. Şimdi sırası değil. Rıfkı Efendi köylünün dertleriyle meşgul.
Sen karışma Hasan! Sana sorarsak cevap verirsin. Bir hasta gelmiş. Onun iyi olup ayağa kalkması şu yaptığınız yardımdan da sevap. Öyle değil mi Rıfkı Efendi?
Benim için 5 dakikalık iş. Bir üfleyeyim ayağa kalksın garip.
<laughs> Yapamazsın, yapamazsın bunu.
Niye?
Bu terbiyesiz ne dediğini bilmiyor.
Hasan sen karışma. Bir nefeste bu garibi ayağa kaldırayım da anası babası sevinsin.
Sevineceğini pek zannetmiyorum. Ben bu işin sonunu görmek istemiyorum. Ben gidiyorum.
Güle güle.
Çevirdiğin dalavereyi biliyorum, Durmuş'u kötürüm yapıp ayağa kaldırtırsın ha? Artık işiniz bitik, bütün köylü biraz sonra sizin ne kadar dalavereci olduğunuzu öğrenecek. Rıfkı, işte karşında gerçek bir hasta, onu iyi et de görelim. İyi edersen seni sırtımda taşırım. Hem de sırtıma semer vurarak, eşek gibi anırarak.
Seninle değirmenime bahse girerim ki bu hastayı iyileştirip ayağa kaldıramazsın. Ben de eşek olur seni sırtımda taşırım.
Tamam Sabri amca, herkes şahit.
Eyvah!
Bakışlarım tesirini göstermeye başladı. Yaklaştırın bakayım. Tamam, tamam.
Allah senden razı olsun Rıfkı Efendi. Doktorların 2 senedir iyi edemediği oğlumu sen bir dakikada iyi ettin. Allah razı olsun, Allah ne muradın varsa versin.
Bir çift eşek aldım, nasıl, iyi mi? Bayağı güzel eşek oldunuz. Anırın lan bakayım. Arkadaşınız bakıyor bak.
Demedim mi sana Rıfkı'yla bahse tutuşma diye, hı? Evvela tarlayı kaybettin, sonra da değirmeni. Dalavereyle aldığını alavereyle geri veriyorsun.
Sorma hanım, hala aklım başımda değil. Rıfkı nasıl oldu da kötürümü ayağa kaldırdı? Hakikaten ermiş mi yoksa? Halk Rıfkı'nın peşinde. Garanti belediye reisi olur.
Nasıl da o Sabri köpeğine kandım. Onun yüzünden eşek oldum. Ama ilk rastladığımda kafasını kırmazsam, bana da satılmış demesinler, rezil oldum. Kimsenin yüzüne bakacak halim kalmadı. Artık değil belediye reisi, çöpçü, çöpçü bile olamam.
Olacaksın satılmış ha! Satılmış ha! Bu kadar üzülmene gerek yok. Ne rezil olduk ne de eşek. İyi haberim var. Çok sevineceksin.
Ulan deyyus, senin yüzünden perişan oldum, beni bitirdin, seni de ben bitireceğim, ben!
He! İtibarımı kurtarmaya geldim. Bir fikrim var. Beni öldürürsen Rıfkı'nın canını okuyacak plandan mahrum kalacaksın.
Ne dedin?
Rıfkı'nın itibarını bir anda sıfıra indirecek bir planım var. Beğenmezsen beni öldürebilirsin.
Bana bak Sabri, bu sefer elimden kurtulamazsın. Anlat şu planını.
İnan Satılmış Ağa, o kötürüm Ahmet'i nasıl ayağa kaldırdı bilmiyorum. Eminim bir tesadüf. Ama Rıfkı gelsin de sakladığım bir şeyi bulsun bakalım. Bir yere para göm. Bakalım bulabilecek mi? Bok bulur.
Aferin ulan Sabri! Çok iyi plan bu, aklıma yattı. Yalnız benim bildiğim bir gömüyü nah Rıfkı bulur. Bir teneke altınım var. Onu kırlık bir yere gömeceğim. Rıfkı'ya gel ulan dürzü, bir teneke altını bul diyeceğim. Bulamayacak tabii. Ve Rıfkı yıkılacak. Herkes onun bir sahtekar olduğunu anlayacak. Sabri Efendi!
<laughs> Buyur, buyur ağam.
Sen köylüyü kahveye topla. Ne kadar kalabalık olursa Rıfkı'nın yüzüne o kadar kişi fazla tükürür. <laughs>
Hemen gidiyorum.
İyi dur Rıfkı hergelesi, geliyorum.
Fadimem, hadi senle kaçalım. Beyce'de... Ah! Hop! Ayaksız şeytan be!
Hadi bakayım, hop! Ah Fadimem, hadi!
Eşeklik hoşuna gitti galiba. Ama bu sefer inek ol. Sana daha çok yakışır.
Bakalım bu sefer kim eşek, kim inek olacak göreceğiz. Şimdiye kadar yaptıklarınla herkes seni evliya zannediyor. Maçan yiyorsa, saklanan bir şeyi bul da görelim. O zaman ermişliğin ortaya çıksın. Ben bir yere bir teneke altın sakladım. Seni sakladığım yere götüreceğim. Eğer o bir teneke altını bulursan, namus ve şerefim üzerine yemin ediyorum, altını köylüye gözünün önünde teker teker dağıtacağım. Ama bulamazsan buradan defolup gideceksin. Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam mı dedim?
Tamam mı dedim.
Ulan ben sana soruyorum tamam mı?
Ben de sana soruyorum.
Tamam mı oğlum?
Tamam mı evladım?
Satılmış ağa, sen yenilmeye doymuyorsun. Bir bakışta altınların yerini şıp diye gösterir. Sana yazık olur, vazgeç bu sevdadan.
Sana ne oluyor? Kaybedecek olan benim. Sana ne oluyor? Bu herifi ermişliğe sürükleyen, senin açtığın üç kağıt sebep oldu. Foyanız meydana çıkacak diye korkuyorsun değil mi? Rıfkı'nın sayesinde köşeyi dönecekken dönemeyeceksin. Rıfkı! Var mısın bu bahse?
Varım.
Hadi yürü öyleyse.
Yürü hadi.
Eyvah!
Rıfkı! Hadi bakalım Bay Evliya, gömü buralarda bir yerde, bul bakalım.
Aa! Of, bastım bastım! Aa!
Rıfkı Efendi gömüyü buldu. Çabuk kazın!
Durun, durun bakalım, telaş etmeyin, durun acele etmeyin çocuklar. Gömü, gömü var ya gömü işte orada değil. Gömü bu taşın altında. Kazın burayı. Hadi başlayın.
Satılmış ha! Burada gömü falan yok ha!
Ha ne? Ha? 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 Altınlarım nerede? Altınlarım nerede? Söyleyin kim aldı altınlarımı? Söyleyin kim aldı, söyleyin kim aldı altınlarımı? Nerede?
Şimdi ne halt yiyeceksin bakalım?
Nerede?
Rıfkı Efendi'nin gösterdiği yeri kazalım.
Nerede? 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 Nerede altınlarım nerede? Nerede altınlarım nerede? Evliya gibi adam! Altınlarım, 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 altınlarım!
Aferin satılmış efendi. Taksimatı iyi yapıyorsun. Satılmış efendi.
Evet.
Sabri amcaya verme. Sevmedim onu. Baksana, gözleri ömre bedel.
Peki, vermem. Dağıttım Rıfkı Efendi.
Bir tane kalmış. Al bu da senin olsun.
Aha. Allah.
Ağam ne oldu?
Bahşişi görünce sevinçten bayıldı. <laughs>